Dizikotek'ten herkese merhabalar. Bu haftaki programımızda sizleri birazcık geçmişe götürüyoruz. Evet, Kızılcık Şerbeti, Yargı, Teşkilat, Yalı Çapkını bunlar ekranda en çok izlenen işler arasında. Fakat I M D B listesine göre gerçek bu değil. Nasıl derseniz açıklayalım. I M D B'nin en iyi ilk on Türk dizisi listesinde günümüzün popüler işlerinden neredeyse hiçbiri yok. Hemen hemen hepsi geçmişte ekrana gelmiş diziler. Peki bu diziler hangileri dersiniz? Hepsine bu programda yer veriyoruz. Yer vereceğimiz dizileri daha önce hiç duymamışsanız da merak etmeyin. Amme hizmeti yapıyor ve bu projeler hakkında sizlere minik bilgiler de geçiyoruz. Hazırsanız başlayalım. on numara Avrupa Yakası. Bir sitcom projesi olan Avrupa Yakası'nda Avrupa Yakası adlı dergide röportörlük yapan Aslı'nın gelenekselci ailesi, kısa yoldan parayı bulup şöhret olmaya çalışan abisi, seküler denilebilecek bir yaşam tarzına sahip yakın arkadaşları ve eşinin ailesiyle arada kalmıştı ve vermiş olduğu komik mücadeleler anlatılıyordu. dokuz numara Yeditepe İstanbul. Olcay ve Duru zengin bir ailenin oldukça refah bir hayat sürdüren iki üyesidir. Anne kızın hayatı babalarının bir anda vefat edişiyle mahvolur. Artık bir hayat mücadelesi içerisinde kalan anne kız hiç bilmedikleri bir yaşam tarzında kendilerine yepyeni bir hayat kurarlar. Balat'ta bir apartmanda eski eşyalardan kurulu bir dairede kiracı olan anne kız gerçek hayatın ve zenginliğin ne olduğunu öğrenirler. sekiz numara Ezel. Ömer kendi mahallesinde mutlu bir hayat sürdürmektedir. Mahallelerine gelen Eyşan'ı sevmektedir. Ancak Eyşan'ın kendisine dolandırıcılar kralı diyen babası Serdar bir oyun tezgahlar ve bu oyuna Ali ve Cengiz de dahil olur. Kurulan kumpasta Ömer'e iftira atılır ve Ömer hapse girer. Hapishanede intikam yeminleri eden Ömer'e desteği Ramiz dayı sunar. Ameliyatla yüzü değişir ve kendisine yepyeni bir kimlik kazanır. Artık adı Ezel olan Ömer kendisini bu oyunu kuran dostlarından acı şekilde intikamını alacaktır. yedi numara Şaşıfelek Çıkmazı. Tıpkı Yeditepe İstanbul'la aynı konuya sahip olan dizimizde mahalle ve komşuluk hikayeleri mizahi bir dille anlatılıyordu. T R T bir'de yayınlanıyordu. altı numara İkinci Bahar. Şener Şen ve Türkan Şoray efsanelerini başrolde buluşturan dizimizde Hanım ve Ali Haydar'ın aynı restoranda birlikte çalışmaları ve daha sonra İkinci Bahar dediğimiz ikinci evliliklerini gerçekleştirmeleri ve bu süreçte verdikleri acı tatlı mücadeleleri anlatılıyordu. beş numaradaki dizimiz yedi numara. T R T bir'de yayınlanan bu projede Vahit ve Zeliha adlı bir çiftin hikayesi anlatılıyordu. Birbirlerini çok seven Vahit ile Zeliha'nın yıllardır evli olmalarına rağmen bir çocukları olamamıştır. Kendilerine bir apartman satın alan bu çift katları üniversite öğrencilerine kirayı verirler. Bir süre sonra üniversite öğrencileri de Vahit ve Zeliha'yı ısınırlar. Hem kendileri birbirlerinin en yakın arkadaşı olurlar hem de Vahit ve Zeliha'yı kendilerine manevi anne ve baba olarak görürler. dört numara Süper Baba. Şevket Altuğ efsanesini başrolde izlediğimiz bu dizide Çengelköy'de yaşayan bir işi bulunmayan ve yardımseverliğiyle bilinen Fikret'in Üç çocuğuyla verdiği hayat mücadelesi anlatılıyor. Hayatında hep yanlış kararlar vermiş olan Fikret, vermiş olduğu bu kararların bedelini hayatını yaşadığı zorluklarla ödemektedir. Ona en büyük desteği ise her zaman en yakın arkadaşı sunmaktadır. En yakın arkadaşını oynayan isim de rahmetli analım efsane sanatçılardan Sümer Tilmaç'tı. üç numara Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi. Behzat Ç. nevi şahsına münhasır tavırları, kendine has kişiliğiyle dikkat çeken bir polis memurudur. Ankara Cinayet Büro'da çalışmaktadır ve başkomiserdir. Ekibiyle aile gibi olmuştur. Dizimizde Behzat Ç. ve ekibinin mücadeleleri anlatılmaktadır. iki numara Şahsiyet. İlk sezonuyla Haluk Bilginer'e uluslararası alanda en iyi erkek oyuncu ödülünü de kazandıran Şahsiyet dizisi şu anda ikinci sezonuyla dijital platformlarda yayında. Dizimizin konusu kısaca şöyle. Agah Beyoğlu eski bir memurdur. Eşini kaybetmiştir. İstanbul Beyoğlu'nda tek düze bir hayat sürdürmektedir. Kızı yurt dışındadır. Ancak hem kızının oğluyla birlikte bir anda yanına dönüşü hem de Agah Beyoğlu'nun Alzheimer hastalığına yakalanışı onun bu tek düze hayatını bir anda hareketlendirir. Ve bir numara Leyla ile Mecnun. Absürt komedi deyince akla ilk gelen işlerden olan Leyla ile Mecnun T R T bir'de yayındaydı ve tam yedi sezon sürmüştü. Dizimizde Mecnun'un ailesi, çevresi, arkadaşları, kendisine yol gösterici olarak kabul ettiği aksakallı dedesiyle verdiği absürt ama bir o kadar da komik hikayeler anlatılıyordu. Ha bir de Mecnun'un sevdiği kız Leyla'ya olan açılma mücadelesi. Dizikotek'te bu hafta I M D B listelerine göre en iyi on Türk dizisine yer verdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.